Drama köprüsü Hasan, dardır geçilmez bre Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları da Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları da Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir de Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez. At martinini de bre Hasan, dağlar inlesin. Drama mapusunda Hasan, dostlar dinlesin. Mezar taşlarını Hasan, koyun mu sandın bre Hasan, koyun mu sandın? Adam öldürmeyi de Hasan, oyun mu sandın? Adam öldürmeyi de Hasan, oyun mu sandın? Drama mapusunu Hasan, evin mi sandın bre Hasan, evin mi sandın? At martinini de bre Hasan, dağlar inlesin. Drama mapusunda Hasan, dostlar dinlesin.